Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Göktaş, Türkiye Aile Destek Programı ödemelerini bugün itibarıyla hesaplara yatırıyoruz dedi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye Aile Destek Programı ödemelerini bugün itibarıyla hesaplara yatıracaklarını belirtti değerli izleyicilerimiz. İhtiyaç sahibi hanelere bu ay toplam 4 milyar TL ödeme yapacaklarını duyurdu. Büyüyen ve gelişen ülkemizin refahını vatandaşlarımızla paylaşmaya devam edeceğiz diyen Bakan Göktaş, Türkiye Aile Destek Programı'nda bugüne kadar hanelere toplam 64,3 milyar TL destek sağladıklarını ifade etti değerli izleyicilerimiz. Aile Destek Programı'ndan yararlanan vatandaşlarımız bugün itibarıyla, yani 12 Ocak Cuma günü itibarıyla hesaplarını kontrol edebilirler. Paralar bugün yatıyor. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.